Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Güzel bir gün diliyorum size. Tekrar yeni bir açılıma sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar hafta sonu enerjilerine bakmaya çalışacağım. Yani şu anda aklındaki kişi sana hangi enerjide, neler hissediyor, duygusu, düşüncesi, eylemi hangi yönde olacak? Birazcık bu sorulara cevap bulmaya çalışacağım. Umarım ki en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel ve farkındalık dolu bir açılım olsun. Faydalı bir açılım olsun arkadaşlar. Her şeyden önce amacım bu. Umarım aradığınız cevapları buradan almış bir şekilde açılımı tamamlamış oluruz. Evet, bu arada tabii ki sizler de buradaki enerjiye dahil olabilmek adına kanalıma abone olmalısınız arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız bu beni gerçekten mutlu edecektir. Şimdiden her birinize de teşekkür ediyorum. Emeğe saygı duyduğunuz, emeği koruyup kolladığınız için şimdiden kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Evet, haydi bakalım. Şimdi öncelikle aklımızdaki kişinin enerjisiyle bir başlayalım ama ondan önce şöyle bir şey söylesin size arkadaşlar. Bir cümle kullansın bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bu arkadaşıma ne söylemek istiyorsun? Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım dedi arkadaşlar. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım fakat yanılmışım diyor aklınızdaki kişi. Geçenlerde de yine aynı kart gelmişti. Çok ilginç. Ee, çok fazla cümle seçmiyorum biliyorsunuz. Arada bir seçiyorum. Ama orada da çok ilginç bu çıktı. Demek ki bir şeyler sizden saklanmış, bir yalanlar olmuş yani. Şimdi kişinin ruhsal durumuna bir bakalım. Kendini nasıl hissediyor şu anda? Enerjisi ne yönde? Bunu bir anlamaya çalışalım. Evet, umut enerjisiyle açılışı yaptık arkadaşlar. Aklınızdaki kişi umutlu. Hem de öyle böyle değil. Yani uzun süredir belki çok karamsar bir dönemden geçiyordu. Ama şu anda diyor ki umudumu toparlamaya çalışıyorum. Umutluyum yani bir şeylerin iyi olacağını düşünüyorum diyor. Hatta şu konuda da olabilir. Bu kişi biraz da açgözlü enerjilerde aklınızdaki insan arkadaşlar. Sanki böyle açgözlülük yaptığı da bundan dolayı kaybettiği durumlarla alakalı Ya da kişilerle alakalı bir umut duygusu içinde de olabilir. Yani kaybettim, evet açgözlülüğüme yenildim. Ee, ama tekrar bir şeyleri kazanabileceğimi düşünüyorum. Tekrar o insanı ya da o insanları bir şeylere e, ikna edebileceğimi düşünüyorum şeklinde de bir umut besliyor olabilir. Bunun dışında biraz da şöyle bir durum var. Egosal durumlar var arkadaşlar. Ama burada egoyu değiştirmekle ilgili bir çaba ol, içinde olmaktan ziyade bu kişi biraz daha insanlar beni bu şekilde kabul etsinler. Çünkü ben kendimi değiştiremiyorum bu anlamda diyor. Yani egosal tavırlar, işte şımarıklık, sürekli ben ben demesi. Ee, biraz böyle hani karakterimin diyor zayıf özelliği, evet negatif özelliği ama kendimi aşamıyorum. Biraz bu şekilde bilinen ve tanınan biriyim aynı zamanda. Ee, ve insanlar beni bu şekilde kabul etsinler. Yani yapamıyorum diyor başkasını. Ve bunun dışında bu insan tarafsız davranamadığı konularla ilgili inanılmaz derecede bir vicdan muhasebesi yapıyor arkadaşlar. Tarafsız davranamamış. Yani birilerinin hakkını yemiş. Bu siz olabilirsiniz, bu aile üyeleri olabilir, bu iş ortamında olabilir, arkadaşlarla olabilir ama diyor ki yani o kişinin haklı olduğunu biliyordum ama tarafsız davranamadım. Çünkü işte başka çıkarları vardı belki, başka düşünceleri vardı, kendine göre bir mantalitesi vardı belki. O yüzden de tarafsız davranamadım ama şu anda inanılmaz derecede pişmanım ve böyle bir şey bir daha yaşansa asla öyle yapmam diyor arkadaşlar. Bu konuda tövbe etmiş, bu konuda e, akıllandım diyor. E, ve son derece merhametli enerjilerde olduğunu düşünüyor şu anda. E, hatta bu merhameti nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle aptallığa varacak derecede. Yani e, insanların ondan istediği şeyleri mesela çok kolay veriyor olabilir. İnsanlara karşılık beklemeden yardım ediyor olabilir. Şu anda öyle bir enerjide. Yani çok merhametli davranıyorum, insanlara acıyorum, hemen onlardan etkileniyorum, duygusala bağlıyorum. E, bu da benim aptallığım diyor. Yani biliyorum bazen hiç sorgulamadan e, hemen inanıyorum, kendimi kaptırıyorum diyor. Böyle bir enerjide. Çünkü merhamet duygusu çok fazla olduğu için e, bunu yaptığını söylüyor arkadaşlar. E, şu anda eylem at, e, eylem yapma konusu, adım atma konusu, e, harekete geçmek her anlamda olabilir. Bu konularla ilgili yoğun endişeleri var. Yani adım atarsam ne olur? E, sonuç alabilir miyim? Ya da doğru zaman mı, doğru yer mi? Bunları çok fazla düşünüyor ve o yüzden de yapmak, adım atmak, bunlarla ilgili yoğun endişesi var arkadaşlar. Fakat tüm bunlara rağmen hayatını bütünlük içinde yaşamadığı, yaşamak istediğini söyler. Ve der ki çok daha kahkahalı, çok daha güzel. Hem arkadaşlarımla, hem sevdiklerimle, hem ailemle birlik ve bütünlük içinde olduğum güzel bir tablo istiyorum der arkadaşlar. Yani böyle biraz da gülmeye, Birlik ve bütünlük içinde yaşamaya, paylaşımlara da hani sanki hasret kalmış gibi. Dolayısıyla bir ve bütün olmak, hayattan daha fazla keyif almak, neşe almak, gülmek, dertleri ve sıkıntıları belli bir oranda rafa kaldırmak şu anda kişinin ihtiyaçları arasında gibi gözüküyor. Evet, kişinin durumu bu şekildeydi arkadaşlar. Enerjisi bu durumdaydı. Peki size karşı enerjilerine de bir bakalım. Evet, bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Kendi enerjin böyleydi. Şimdi beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjini sorsak, ona karşı nasıl enerjilerdesin? Söyle bakalım. Meditasyon dedi. Bir ara vermişlik durumu olabilir, bir sessizlik olabilir. Ya da kendini geri çekmek istiyor olabilir. Belli bir oranda bir şeyleri düşünebilmek için. Bir bakalım tam olarak ne söylemeye çalışıyor. Hmm, evet, evet, evet. Yenilenme için arkadaşlar bu kişi biraz sessizliği tercih ediyor olabilir. Ee, değişim ve dönüşüm için aranızdaki bir şeyleri tamir edebilmek adına belli bir süre geri çekilme enerjisinde olduğunu düşünüyor. Ee, ya da tabii sizin de böyle olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ama size karşı enerjisi bu yönde. Sessizlik, geri çekilmek, çok fazla bir şeyleri üstelemek istemiyorum. Çünkü yenilenmek istiyorum diyor. Böyle bir durumu var. Aslında şöyle bir enerjide de size karşı aslında bulunamayacak bir ilişki olduğunuzu da düşünüyor arkadaşlar. O diyor benim hayatıma gelen büyük bir mucize aslında. Çünkü neden? Belki hiç beklemediği bir anda karşısına çıktınız. Belki hani aşktan, ikili ilişkilerden soğuduğu bir dönemde sizinle karşılaştı. Ya da hayatının çok zor dönemeçlerinde sizinle bir araya geldi. Biraz bunu söylüyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla o benim için aslında büyük bir mucize. Ha, bir kısmınız için şöyle de olabilir. Belki uzun süre peşinizden koştu. Belki uzun süredir işte olamayacağını düşünülen bir ilişkiydi. Oldu, hayata geçti. Dolayısıyla bu kişi için böyle bir algı var. E, mucizevi bir ilişki, zor bir ilişki, zor kazanılan, belki zor devam ettirilen ve çok yoğun arzuları da içinde barındıran bir ilişki arkadaşlar. Dolayısıyla hani size karşı tutkusu gerçekten fazla, bunu da söyleyeyim. Fakat buna rağmen sanki size karşı bir öfkesi de var arkadaşlar. Bu tabii ki kendi içindeki öfkeleri size yansıtması da olabilir ama size karşı da böyle sanki niye orada öyle yaptın? Keşke öyle yapmasaydın. İşler bu duruma gelmeseydi ya da gelmeyecekti dediği sanki bir durumu var gibi. <coughs> Ve bu anlamda da Arkadaşlar e, bu öfkesini dizginlemeye çalışıyor. Bu öfkesini belki belli etmemeye çalışıyor ya da çok uçlarda belli edecekse biraz daha böyle dengelemeye çalışıyor. Ama sürekli tetikte, biliyor musunuz? Sanki böyle size karşı öfkelenmemek için olabilir bu. Size kızdığı konularda sınırı aşmamak için olabilir. Ya da belki sizin onu öfkelendiren durumlarınız varsa bunları bir düşünün. Onu böyle sinirlendiren, öfkeden deliye döndüren. Bunlarla ilgili sürekli tetikte bekliyor. Yani belki her davranışınızı yanlış anlıyor olabilir. Belki her söylediğinize gardını alıyor olabilir. Yani burada böyle tetikte olan, sanki tekrar beni sinirlendirecek, beni gerecek, beni öfkelendirecek diyerek böyle tetikte bekleyen bir insan var. Tabii burada bir yanlış anlaşılma durumu da söz konusu olabilir. Ee, kişi burada sürekli sizi yanlış anlıyor olabilir. Daha önceden yaptığınız bir hareketi diğer tüm hareketlerinize yansıtıyor olabilir. Ee, ama burada bir öfke ve tetikte olma durumu söz konusu arkadaşlar. Ve e, kişi bunun dışında, bakın burada egoyu yine verdi arkadaşlar. Size karşı da kesinlikle egosal tavırlarda, e, size karşı enerjilerinde de e, böyle bir durum var. Ve bu şekilde kendini kabul ettirmek istiyor arkadaşlar. Yani beni olduğum gibi kabul et, beni değiştirmeye çalışma. Çünkü ben böyleyim. Zaten beni tanıdığında böyleydim, beni sevdiğinde böyleydim. Bu saatten sonra beni değiştirme diyor. Ve e, duaları da var arkadaşlar sizinle ilgili. Bu ilişkinin zor bir ilişki olduğunun farkında. Yani aşmanız gereken, ilerlemeniz gereken merhaleler, aşamalar fazlaymış, öyle diyor. Ee, ama ışık da görüyorum diyor. Şimdi burada bir umut da var. Bakın kendi güncelinde de bir umut vardı. Burada da bir ışık görüyorum diyor. Ama bu ışığa ulaşmak işte kolay değil. Yani belki pek çok şeyden ödün vermeniz gerekecek. Belki e, olmaz dediğiniz şeyleri yapacaksınız. Belki fedakarlık yapamadığınız noktalarda ödün verip geri adım atacaksınız. E, bu konuda dua ediyor. Bu aşamaları geçelim, bu sıkıntılı süreçleri geçelim ki o ışığa varalım diye. E, böyle bir enerjisi var size karşı. Peki enerjilerden sonra duygulara bir bakalım. Acaba aklınızdaki insanın size karşı duyguları nelermiş? Bunlara da bir bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki bu kişiye karşı duyguların nedir? Hangi duygulardasın bu insana karşı?
Bir söyle bakalım hangi duygulardasın? İmparator enerjisiyle açılışı yaptık. Evet, yani duygumu belli etmiyorum diyor. Kendimi tutuyorum diyor arkadaşlar. Koç burcunun kartı. Kendimi engelliyorum diyor. Çünkü neden? İlişkiyi benim istediğim yöne yönlendirmek istiyorum. Bundan dolayı da bu şekilde duygusuzmuş gibi davranıyorum diyor. Evet, belki de böyle davranıyor karşınızdaki insan arkadaşlar. Çünkü biraz da ne var biliyor musunuz bu insanda? Ee, aranızda yaşanan olaylarla ilgili biraz böyle olumsuza kafayı takmış durumda. Yani iyi şeyler de yaşanmıştır elbette. Ama bu kişi biraz böyle negatife odaklı olduğu için ne yapıyor biliyor musunuz? Sürekli kötü şeyleri aklına getiriyor. Dolayısıyla bu da onun belki de kendini salıp çok rahat bir ilişki içinde olmasını engelliyor. Duygularını sürekli baskılamasına sebep oluyor. Korkularından dolayı, endişelerinden ya da karamsarlıklarından dolayı. Ve burada bir ayrılık da olmuş olabilir tabii ki arkadaşlar. Bir ayrılık da olmuş olabilir. Bize bunu da söylüyor olabilir. Ee, yani evet diyor, ben onu çok beğeniyorum gerçi. Ee, tılsım dokuzusu olarak verdi. Gerçekten de benden üstün. Pek çok anlamda her şeyi başarmış bir insan. Hatta benden daha iyilerine layık. Yani ben diyor anlayamıyorum hani niye ben? E, çünkü sizin gerçekten de hani etrafınızda çok daha iyi insanların olabileceğini düşünüyor arkadaşlar. E, ve dolayısıyla hani e, bende ne buluyor diye de çok düşünüyor. E, fakat şöyle bir durum var tabii ki. Sizinle yeni bir başlangıç niyeti var. Var. Ama işte bunu nasıl yapacağını bilemiyor bu kişi. Bu kişide karamsarlık çok fazla. Eğer bir de ayrıysanız şu anda tamamıyla karamsarlık içinde. Biraz burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Duygularda tabularını yıkmak var. Şimdi bu kişiyle aranızda böyle tabu sayılabilecek durumlar varsa bunları siz biliyorsunuz. Birazcık bu konularla ilgili seçim yapmakta zorlanan bir insan görüyorum burada ben. Evet, yıldız kartıyla bunları dengeleyebiliriz, belki tolere edebiliriz diyor ama işte e, bunu biz e, bu bizi nereye götürecek? Bir de bu kişi Aziz formunda çıktı arkadaşlar. Bakın çok geleneksel bir insan. Bu da Boğa burcunun kartıdır. Çok geleneksel bir insandır. Çok toplumsal bir insandır. Yani toplum normlarını çok gözeten bir insandır. Zor bir kişiliktir. Ee, biraz burada da sıkıntı var yani. Ve o yüzden de bu kişi size stratejik hamleyle geliyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi hem yeniliklere açık olmayan bir insan. Evet, her ne kadar bir şeyleri sıfırlamak istese, cesur adımlar atmak istese de kişinin karakteristik yapısı böyle. Ketum, kendini kapatır, ilişkiyi kendine göre devam ettirmek istiyor. Ve tabii ki başkaları ne der durumu çok ön planda olduğu için burada kişi aslında tabularını yıkmakta zorlanıyor. Bu kişi duygularını belli etmekte zorlanıyor. Dediğim gibi ayrılık da meydana geldiyse zaten bundan sonra ne yapabilirim şeklinde düşünüyor gibi. Ee, yeniliklere açık olamıyor arkadaşlar. Biraz bu var. Ee, biraz bunu zorlaması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Ve stratejik bir hamleyle ilerliyor. Yani stratejik hamle derken de bu kişi belki sizinle sadece iş ortamında konuşuyor. Ortak bir işte çalışıyorsanız. Ya da bu kişi sadece işle ilgili mevzuları konuşuyor. Ya da işte e, parasal mevzular, bunlarla ilgili bir alışverişiniz var. E, yani böyle bir durum ve sadece burada bırakıyor olabilir her şeyi şu anda bu ayrılık sonrasında. E, dediğim gibi tabularınızı yıktığınız oranda ilişki gelişebilir. E, böyle düşünüyor. Ve burada bir ölüm kartı var arkadaşlar. Ölüm kartı zafer kartı ile birlikte verdi ve sabır kartı ile birlikte verdi. Yani bu ilişkinin değişip dönüşebileceği de gözüküyor aslında. Yani olumluya doğru bir gidiş olacak. Siz bu kişiyle yepyeni bir sıfırlanma ile birlikte, zaten Joker'le birlikte verdi. Yeni bir başlangıca geçeceksiniz. Bu zafer dolu ve sizin kazandığınız bir başlangıç olacak. Ama bunun için sabır gerekiyor arkadaşlar. Bunun için biraz böyle tabularınızı yıkmanız gerekiyor. Biraz e, yeniliklere açık olmak gerekiyor. E, dolayısıyla hani kişinin duyguları bu yönde. Bu yönde. Yeniliklere kendimi açmalıyım diyor. Ve bazı konularda sınırlarımızı, tabularımızı yıkmalıyız diyor arkadaşlar. Bu kişi de aslında sizinle dediğim gibi dengeye gelmeyi çok istiyor. Seçimini bu yan, bu yana yani sizden yana kullanmak istiyor arkadaşlar. Ama bu anlamda sabırlı olmanın şu an sizin için en iyi seçenek olduğunu düşünüyor her ikiniz açısından da. Ama bundan sonrası için bir değişim ve dönüşüm gerçekleşebilir. Kartlar da bunu söylüyor. Evet. Peki o halde şunu soralım. Bakalım bu değişim dönüşüm gerçekleşecek mi arkadaşlar? Yani kısa vadede bu kişi size nasıl bir ilişki sunacak? Buna da bir bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki kısa vadede bu değişim ve dönüşüm gerçekleşir mi? Sen bu arkadaşıma nasıl bir ilişki sunabilirsin? Bir söyle bakalım. Bu arkadaşıma nasıl bir ilişki sunabilirsin? Aşıklar kartımızı da bulduk. <laughs> Nasıl bir ilişki sunabilirsin? Hmm. Bir bakalım. Tam olarak ne söylemeye çalışıyor? Hmm.
Evet, egoyu burada da verdi. Neredeyse baştan sona kadar her yerde egoyu verdi arkadaşlar. Yani bu kişiyle evet ego çatışmalarınızın sonu gelmeyecek gibi gözüküyor. Ee, aslında birbirinize karşı öfkelenmenizin ya da kişinin kendi kendine olan öfkesinin temelinde aslında bu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir rekabet, bir ego savaşı. Kişi kendi içindeki öfkesini dindiremeyerek size karşı bu öfkeyi yöneltecek gibi gözüküyor ve bu tabii ki bir takım kalp kırıklıklarına sebep olacak gibi gözüküyor. Ama bu aradaki bağı koparmıyor arkadaşlar. Her ne kadar siz bu insandan bir uzaklaşma kararı ya da bir ayrılma kararı alacak olsanız da, ki burada böyle gözüküyor Tılsım Beşlisiyle, bu kişi sizin yokluğunuzu hissedecek arkadaşlar. Bir kısmınız tamamıyla ayrılacaksınız ya da ayrılık varsa bu devam edecek. Bir kısmınız da soğuk davranabilir, eski enerjisini vermeyebilir. Bu kişide büyük bir öfkeye sebep olacak. Yani e, niye eskisi gibi değilsin, neden eskisi gibi enerjin bende değil, niye benimle ilgilenmiyorsun şeklinde bir öfke ya da bu ayrılığa karşı duyulan bir öfke açığa çıkacak. E, yani burada bir tahammülsüzlük ve sizin varlığınızdan uzak olma durumu kişiyi tetikleyecek bir anlamda. E, çünkü bu kişi aslında size karşı belli bir oranda bir takıntı ve bağımlılık da geliştirmiş bir insan arkadaşlar. Aslında bunu da açığa çıkarmış olacak. E, ama siz e, siz de ona karşı böyle bir durumda olmanıza rağmen uzaklaşmayı ya da tamamıyla ayrılmayı seçebilirsiniz. Çünkü bu ilişkiyi sizin hayatınız için bir blokaj olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Yani artık her şeyimi engelliyor. Hayatımdaki tüm duygu durumlarımı etkiliyor. İlişkilere olan inancım, sevgiye olan inancım değişti. Ee, daha da kötüye gidip gidiyor diyerek aslında bağımlı olduğunuz bu ilişkiden uzaklaşmayı tercih edebilirsiniz. Ya da net bir ayrılık durumu açığa çıkabilir. Dediğim gibi kişinin öfkesiyle karşılaşacaksınız bu durumda. Ve burada da bir ego savaşı da gündeme gelecek yani. İşte sen yapamadın ben yaptım ya da işte öyle terk edilmez böyle terk edilir şeklinde. Burada böyle bir rekabet durumu açığa çıkacak gibi. Ee, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında e, şöyle bir şey var. Aslında ortada aşk yok değil. Yani e, ilerleyen dönemlerde e, içinizdeki o aşk duygusunun e, fazlalaştığını da hissedeceksiniz. Ama işte bazı konuları netleştirebilmek adına ve belki de kendi kıymetinizin, değerinizin açığa çıkabilmesi adına gitmeyi, uzak kalmayı tercih edeceksiniz arkadaşlar. E, fakat arada bir bağ var, manevi bir bağ var arkadaşlar e, aranızdaki kişiyle. Yani e, büyük ihtimalle bu kişiyle tekrar tekrar bir araya gelmeniz mümkün. E, çünkü neden? Burada bir karmik partner durumu var arkadaşlar. Yani siz ne bu kişiyle ne de bu kişi olmadan yapamıyor gibi gözüküyorsunuz.
O yüzden de böyle bir durum açığa çıkacak. Yani bu ayrılığın ya da bu soğukluğun sonrasında, bu iplerin gerilme durumundan sonra tekrar bir kavuşma, bir buluşma olacak arkadaşlar. Ve burada bir vuslat gözüküyor yani son tahlilde. Çünkü aşk duygusu ve kalbin sesini dinleme durumları daha çok yüzeye çıkacak yani. Bu da sizi birbirinize kavuşturacak arkadaşlar. Ve tabii ki bunun dışında beni dinleyen arkadaşlarım aynı meslekten olabilirler, aynı yerde çalışıyor olabilirler. Ya da böyle paylaşımları, maddi manevi paylaşımları çok fazla olmuş olabilir. İşte verdikleri bu emek adına da bir şeylerden hani artık geri kalmayalım, yani heba olmasın, bir şeyler gitmesin şeklinde de e, tetikleyiciler olabilir. Ve bu da bir kavuşma ya da işte gel bir konuşalım, oturalım havasına gelmenize sebep olabilir arkadaşlar. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli en kısa sürede hayatlarına aksın diyorum. Ve önce evet, dört tane kart seçeceğim. Önce bir olumlama alayım. Kısmetim açık, benim olan beni buluyor. Ben kendimle ve kendi hedeflerimle, kendi tekamül yolumda umut doluyum. Daima her şeyin en iyisine layık olduğuma inanıyorum, almayı biliyorum. Hep ve daima şükür enerjisindeyim. Frekansım hep yüksek. Şans, para, kısmet, bolluk, başarı, aşk ve sağlık benimle. İstediklerim rahatça benim yolumda önüme çıkar. Sonsuz kaynakla ben işbirliği içindeyim ve alıcı frekanstayım dedi. İnanılmaz güzellikte bir olumlama çıktı arkadaşlar. Bu olumlamaları her gün tekrarlayabilirsiniz. Gerçekten de olumlu etkileri olacaktır. Anahtar kartlarımızdan bir tane seçelim bakalım. Barış ve kavuşma dedi. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur dedi. Çok güzel. İnşallah öyle olsun. Melek kartlarımızdan alalım bakalım. Kendine karşı dürüst ol dedi. Bakalım ne diyormuş arkadaşlar. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikle destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma, cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler. Evet, kendinize karşı dürüst olmanız gereken konular. Birazcık bunları düşünmeniz lazım arkadaşlar. Bu mesaj da bize bunu hatırlattı ve gelelim son olarak Rumi bize ne söyleyecek? Gel bakalım.
Kadehlerin sekizlisi, ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor dedi. Evet arkadaşlar, bazen de bir şeyleri terk etmek ve bırakmak gerekir. Dolayısıyla biraz bu konular üzerinde düşündürüyor Rumi. Bırakmanız gereken, size engel olan, hayatınızda tıkanıklık yaratan, blokaj yaratan insanlar ve durumlar sevgiyle bırakılmalıdır ki önünüz daha açık olsun, daha mutlu, daha motivasyonlu bir yaşamınız, kişiliğiniz olsun bunun için. Evet, bizler de aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Tüm olumlu olanları alıyoruz, olumlu olmayanları evrene tekrar iade ediyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.